Merhabalar, ben Köfteist Köfte ve bugün Ege bana ALS buzlu su meydan okumasını yaptı. Peki bu meydan okuma nedir? ALS kedi çekil. ALS hastalığını hakkında bilinçlendirmek için yapılan bir kampanya, internet kampanyası. Meydan okunan kişi ya başından aşağı buzlu su döküp 3 kişiye daha meydan okuyacak ya da ALS Vakfı'na 100 dolar daha, 100 dolar bağışta bulunacak. Ya da ikisini birden yapacak. Peki bu ALS dediğimiz şey ne? Bir tür nörolojik hastalık. Kişinin çoğu motor fonksiyonunu gerçekleştirememesine sebep oluyor. Ve bunun araştırması için para toplanmaya çalışılıyor. Daha doğrusu bağışla bu toplanmaya çalışıyor. Bu etkinlik başladığından beri bayağı yüklü meblağlarda para toplandı. Henüz bunun hakkında bir sayı söylemek istemiyorum çünkü muhtemelen ben bu videoyu yayınladığımda bayağı bir değişmiş olacak. Fakat ALS Araştırma Vakfı'nın Kediler Çekilin linki aşağıda yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Orada gerçek sayılarda yazıyor her sürekli. Peki bu hastalığın araştırması neden önemli? Hani gittikçe ortaya çıkma oranı daha da artmış bir hastalık ve tedavisini bilmiyoruz. O zaman hadi su dökmeye başlayalım ama önce kimlere daha meydan okuyacağım? Zeon Ensari, Dante ve MEG Cosplay'den Ensar Güreşçi. Sizlere meydan okuyorum. Hadi bakalım. Suyu tam soğutamamışız.